Arıyorsan belayı düşeceksin darana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş ceplerim ceplerim dolu para, para yaşamayı istiyorsan takılırız ara Anladım durdum yokuşlar üstümde hep bakışlar arı cesedine tükürecek bu varoşun hoşun çocuklar savaşmak istediğiniz kazandık yarışlar alacağız cebinizden kalan o son kuruşlar papa para delileri ta ta, para gelenleri giremez mahalleme televizyon dinleri hamperi perisini beyinleri penisleri yakıyoruz gemileri rehin alıyoruz seri ara ara polisi çözülür o kara resimtim kara kara düşünün sizden hızlı yeni nesil seni kim benim sesin? Düşün ki bizimlesin Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşişin Arıyorsan belayı düşeceksin para sana Na anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu Para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin para sana Na anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu Para yaşamayı istiyorsan takılırız takılır ara Arıyorsan belayı düşeceksin darasa Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara dur üstüm para full gel gel Keke çeki cezalar yapacağız tabi konser Bizi duyan kıskanır çekemez olur kanser Bizim uyuşturucumuz müzik sahne mahalle My name is Ejan sandılar Hasan Sabah Büyüdüm mahallemde tertemiz inanmaz ahmak Başımda polisler neden elimde KELEPCE var Yazdığım şarkılar yasaklanır susar mıyım lan O yüzden ati durma kes müziği popu kız ver rap müziği Derdimiz sound şöhret değil artık duyun bizi Yazdım Şarkıların hepsi gerçek hayat gibi ben sokağa özendirdim popçu seksi fantaziyi. Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş ceblerim ceblerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara. Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş ceblerim ceblerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara. Bu şiddetli bir darp. Bu kadar zor ama. Çok ederim, çok ederim bu kadar.